Günümüz dünyasında başarılı olmak için gereken temel dijital yeterlilikleri tartıştığımız podcast serimize tekrar hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir alana odaklanıyoruz. Güvenlik. Ben sunucunuz Duygu ve meslektaşım Mert de bana eşlik ediyor.
Beni ağırladığın için teşekkürler Duygu. Bugün dijital güvenliğin önemini tartışacağımız için heyecanlıyım.
Kesinlikle Mert. Öyleyse temel bilgilerle başlayalım. Dijital bağlamda güvenlik, verilerin, bilgilerin ve sistemlerin yetkisiz erişime, manipülasyona, hırsızlığa veya zarara karşı korunmasını içerir. Mert, dijital güvenliğin başlıca unsurları nelerdir?
Dijital güvenlik tehdit farkındalığı, veri koruma, çevrimiçi güvenlik, cihaz koruma, risk yönetimi, etik ve hukuk konularını kapsar. Bu, çeşitli güvenlik tehditlerini tanımak, uygun güvenlik önlemlerini uygulamak ve dijital güvenlikle ilgili etik ilkeleri ve yasal düzenlemeleri anlamakla ilgilidir.
Kesinlikle Mert. Ve önemli bir husus da tehdit farkındalığı. Sence bireyler çevrim içi güvenlik tehditlerini fark etme becerilerini nasıl geliştirebilirler?
Bireylerin kimlik avı saldırıları, kötü amaçlı yazılımlar, bilgisayar korsanlığı ve kimlik hırsızlığı gibi yaygın güvenlik tehditleri konusunda kendilerini eğitmeleri gerekir. İnternette gezinirken dikkatli ve temkinli olmaları lazım. Şüpheli web sitelerini tanımak ve güvenilmez bağlantılardan uzak durmaları gerekir. Çevrimiçi ortamda kendileri korumanın temel adımları bunlardır.
Evet Mert. Bir diğer önemli husus da veri korumasıdır. Bireyler dijital ortamda verilerinin korunmasını nasıl sağlayabilirler?
Veri koruması güçlü parolalar, şifreleme, iki faktörlü kimlik doğrulama, düzenli yedekleme ve gizli bilgileri paylaşmakla alakalıdır diye düşünüyorum. Bu kişisel ve hassas verilerin siber tehditlere karşı korunmasında dikkatli olmak gerekir.
Çok haklısın Mert. Dijital güvenlikle ilgili yeterliliklerin günümüz dijital toplumunda vazgeçilmez olduğu aşikardır. Çevrim içi tehditleri tanımaktan kişisel verileri korumaya kadar bu beceriler bireylerin dijital ortamda güvenli bir şekilde gezinmelerini sağlar.
Aynen öyle. Beni programına tekrardan davet ettiğin için çok teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Şimdilik bu kadar. Dijital becerilerde uzmanlaşma konusunda daha fazla bilgi için bizi takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.
Güle güle.